Adem yapma.
Ne yapmayayım?
Azize ve kardeşi gitsin. Sonra biz kendi aramızda.
Aramızda mı? Neyi halledeceğiz? Kimsenin bir yere gittiği yok.
Adem abi, bırak gitsinler lütfen.
Senlik bir şey yok Kuzey, sen karışma.
Nasıl senlik bir şey yok abi?
Doğru söylüyor Kuzey. Karışma sen. Adem.
Beni zorlama Kartal, olur mu?
Bırak gitsinler. Biz kendimiz halledelim. Kim ölecekse, kim kalacaksa. Yanlış zamanda yanlış yerdeydiler sadece, hepsi o.
Bunun böyle olmadığını sen de biliyorsun. Sen de burada olduğuna göre çok şey biliyorsun. Şimdi herkes burada uslu uslu oturacak. Barbaros Bey gelene kadar. O gelince karar verir kime ne yapacağını.
İyi. Peki. Madem öyle.
İyi misin?
Bu iki etti. Hayatımı kurtarışın. Sağ ol.
Rica ederim. Yaran kanıyor.
Sorun değil. Tanıdığım çok iyi bir hemşire var.
Nasıl hemşire hanım durum? Yaşayacak mıyım?
Kötüye bir şey olmaz.
Diyorsun.
İyisin, dikişler açılmamış.
Dedim sana iyi bir hemşire diye. Hatta fazla iyi.
Ama tabii bunu bir oksijenli suyla silmek lazım. Yani dikişler açılmamış ama o mikrop kapmayacağı anlamına gelmiyor. Yani oksijenli su lazım. Ya ben saçmalıyor muyum?
Biraz.
Üf, çok mu belli oldu?
Biraz.
Hadi kalk. Hadi git sen.
Ne?
Hadi git Adem kendine gelmeden. Yani uyandığında Kartal buradaydı, elimden kaçırdım diyemez. Bana gelince de.
Seni ben çağırdım zaten.
Aynen. Ortalığı da toparlayalım Kuzey.
Tamam abla.
Hadi git.
E, yaram var kanıyor.
Bir şey olmaz.
Oksijenli su falan ver bari.
Yolda eczaneden alırsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.